Çocukların sağlığıyla oynayan okul kantini mühürlendi.
İndirin, tehlike olur, bir şey olur. Şarteller, buzdolabı çalışıyor mu? Var mı buzdolabı? Şartelleri indirin. Esenyurt Belediyesi zabıta ekipleri olarak okul kantini denetliyoruz. Ee, yasal evraklarınız olmadığı, e, herhangi bir evrak ibraz etmediğiniz görüldü.
Hoş geldin.
Doğru mudur?
Doğru doğru.
Ee, artı burada satışa yasak olan jelibonlar, misket jelibonlar, şerit metreler görüldü.
He. Benim mi? Ben şimdi sana gel. Sen biliyorsun. Bilal. Aslan yirmi bir.
Herhangi bir evrak ibraz edilmediğinden buranın e, mühürlemesini yapacağız.
Ya ya devletin sen biliyorsun. Aslan yirmi bir.
Şeyde tarım evrağı yok. Hiçbir şey yok. Biz buranın mühürlemesini yapacağız. Bu satışa yasak olan malzemeleri de kutu şeklinde bunlara da tutanak tutup gereken evrakları düzenleyeceğiz.
Nusret Bey, şunları alalım.
Bu savaş ve temiz kuşlarını Süleymaniye Mahallesi'nin mutfaklarında bir çalışma yapılacak belediyemizden.